Piş piş piş. Gel. Piş piş piş. <laughs> Ya uyku. Uyutacağım seni, uyku vakti. Piş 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 piş. Piş piş. Gel hadi, uyku vakti gel. Piş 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 piş. Gel buraya gel bak. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Eylül. Piş piş piş. Kız buraya gel. Eylül. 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 Eylül'üm. Kızım. Piş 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 gel. Piş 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 piş. Piş piş. Piş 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 piş. Piş. Piş piş. Piş piş piş. Piş piş piş. Piş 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 piş. Piş. Piş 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 piş. Hadi piş piş gel. Uyuyacağız. Gel piş piş. Piş. Piş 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 piş. Hadi piş piş vakti. Hadi piş piş yapalım gel. Yat şuraya. Piş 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 piş. Gitme. Git. Gitti.